Şimdi videoya geçmeden önce bir şey soracağım ki sonraki videoda bunu revize edelim. Videolarımın böyle dik olmasını mı istiyorsunuz, dikey olmasını mı istiyorsunuz yoksa yatay mı? Bu dikey videolar benim aşırı hoşuma gidiyor ve kolayıma geliyor. Bilmiyorum, yatay olunca böyle her yeri alıyor ya, <laughs> etraftaki dağınıklığı gizleyemiyorum. O yüzden böyle dikey videolar biraz daha story havası verdiği için çok hoşuma gidiyor. Ama sizin yorumlarınız benim için o kadar değerli ki bir tanelerim, canlarım, bebeklerim. O yüzden hani yorum yazabilirsiniz. Tuğçe ben böyle dik telefondan çok gayet rahat izliyorum ya da yatay olsa daha iyi olur. Keyfim öyle istedi gibi yorumlar yazabilirsiniz. Bekliyorum. Çünkü hava aşırı soğuk. Niye böyle söylüyorum biliyor musunuz? Baktım yağmur falan yağıyor. Benim böyle bir çantam vardır. Hani kış gelmeye başladığında çocuklarıma ve kendime kullandığım temel şeyler vardır. Onlardan bazılarını paylaşayım dedim. Bulduklarımı paylaşacağım. Mesela kremler, macunlar falan filan. Bunları paylaşacağım. Gerçekten çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Ya da işte çocuğu olan akrabanız, ablanız, lıklarınız <laughs> vardır. Onlara direkt videodan notlar atabilirsiniz ya da bu videoyu direkt yollayabilirsiniz. Çünkü gerçekten herkesin işine yarayacağını düşündüğüm şeyleri paylaşacağım. Sadece çocuklar değil, biz de kullanabildiğimiz için yani bu videoyu her yaştan takipçim izleyebilir ve kullanabilir. Bu arada hepinizi kucaklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Diyorum, ben de farkındayım, uzun zamandır yoktum. Ama geldim arkadaşlar. Ben şeyi göstereyim. Mesela ben çocuklarda böyle vücut losyonları vesaire çok fazla kullanan bir insan değilim. Ama oldu ki kurudu ciltleri kış aylarında özellikle. Şurada uygun fiyatlı bir tane losyon var. Şu Farmasi markasının mıydı? Ben bunu kullandığımda çok çok hoşuma gidiyor. Bunu kendi vücudumda da kullanıyorum. Kendime de kullanıyorum. Bakıyorum hani nemlendiriyor mu? Yeterince nemlendirmiyorsa kullanmaya gerek yok diye gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Beraber kullandığımız halde 1,5 yıldır bitiremedik. O yüzden bayağı bereketli bir ürün olduğu için buna bakabilirsiniz. Sonra size şu sarı kantaron merhemini göstermek istiyorum. Bununla ilgili çok söyleyecek bir şeyim yok. Çünkü ben bununla ilgili defalarca konuştum. Böyle çok kuru bir cildiniz varsa cildinize uyguluyorsunuz. Cildinizde böyle soyulmalar, çizilmeler, işte ne bileyim tahriş olmuştur, bir şey olmuştur, üzerine uyguluyorsunuz. Bebeklerde de biliyorsunuz sürekli işte çizilme, yaralanma, bir yere vuruyor, morarma vesaire olduğu zaman sarı kantaron merhemi çok çok iyi geldiği için internetten araştırabilirsiniz. Bu markanın sarı kantaron merhemini kullanıyorum. Çok memnunum. Hatta bu bitmeye yaklaşmış, stoğumda yok. Hemen bu videodan sonra alacağım. Böyle tahriş, düşme, çizik, mizik onlardan konuşurken şunları da göstereyim dedim size. Bakar mısınız? Stick formda acil durum merhemleri diyebiliriz bunlara. Bir de bir görüntüsü var. Bunu mesela bebeğiniz düştü diyelim, Allah göstermesin ama düşüyorlar yani. Hani bu olan bir şey. Düştü, çizdi kafasını, alnını, bir yerlerini böyle çizik oldu, kanadı. Önce o kanı böyle siliyorsunuz. Daha sonra bunu Şu şekilde o yaranın üzerine sürüyorsunuz. Ya da bunu direkt temas ettirmek istemezseniz temiz parmağınızla alıp yine aynı şekilde sürebilirsiniz. Buradaki o kızarıklığın hemen geçtiğini zaten göreceksiniz. Bu şekilde yedeklidir bende. Mutlaka bir tanesi dışarı çıkarken çantamdadır, bir tanesi evdedir. Diğeri de bu Trokit. Bu zaten hep bizimle. Bu gramaj olarak biraz daha büyük tabii ki. Fiyatı da aslında indirimlerle birlikte çok çok iyi fiyatlarda diyebilirim. Aynı diğeri gibi, yani ilk bu çıkmıştı zaten. Şu gösterdiğim küçük olan daha sonra çıktı. Bunu da yine aynı şekilde bebeğiniz düştü, çizdi bir yerine. Direkt şu şekilde uyguluyorsunuz. Ondan sonra bekliyorsunuz ve o kızarıklık geçiyor. Aynı zamanda yaranın hızla iyileşmesini de sağlıyor. Yani böyle büyümesini, işte kurumasını, pullanmasını engellediği için de o yarayı hızlı bir şekilde geçiriyor ve gerçekten çok güzel etki ediyor. Ben kendi cildimde de uyguluyorum. Mesela işte Seçkin'in de cildinde kış gelince, soğuklar gelince pullanmalar olduğunda bu stickten çok az parmağımızı alıp uyguladığımızda gerçekten çok çok iyi geldiğini söyleyebilirim. O yüzden buna mutlaka bakın. Bir tane de sarı kantaron merhemine ek olarak pişik kremi göstereceğim size. Eğer sarı kantaron merhemi o anda elinizde yok ama eczane yakınlarınızdaysa şu çinko kremden alabilirsiniz. Bunun üzerinde şey yazıyor: paraben içermez, natural balık yağı, dermatolojik olarak test edilmiştir. Bundan aslında cildinize de kendiniz de uygulayabiliyorsunuz. Mesela Ayşe egzaması çok arttığı dönemlerde uyguladığını söylüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bana da o önermişti zaten. Bundan küçücük alıp bebeğin poposuna uyguluyorum ben ve gerçekten geçiriyor o pişi. Çok çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Pul pul dökülmeler olduğu zaman ya da alerji gibi bir şeyler olduğu zaman da üstlerine uygulayıp bezi kapattığımda, açtığımda onların geçtiğini görüyorum. O yüzden buna mutlaka bakın. Aşağıda açıklamalar kısmında mutlaka yazarım. Bunun dışında şu iki kremi stokta bulursanız, çünkü bulamazsınız. Kış geldikçe anneler bunları eritiyor, tüketiyor. Onlardan bir tanesi de benim. Niye biliyor musunuz? Özellikle şu arkadaşlar, bu stokta bulana aşk olsun. Bulan da 2-3 tane alsın zaten, öyle söyleyeyim. Bir göğüs balsamı. Bunu sırtına ve göğsüne sürüyorsunuz bebeklerinizin. Bazen ayak altlarına da sürüldüğü söyleniyor. Ben hep göğüsle sırt kısmına sürüyorum. Bebeğinizin soğuk algınlığı olduğunu düşündüğünüz zaman minik bir hırıltı geliyorsa göğsünden, direkt bunu banyodan sonra sıcaklıkla birlikte elinize bir nohut tanesi kadar alıp bebeğinizin göğsüne ve sırtına masaj yaparak uyguluyorsunuz. Zaten mentollü bir yapısı olduğu için direkt böyle nefesini de açıyor. Aynı zamanda göğsündeki o hırıltıyı da en aza indiriyor, hatta geçiriyor. O kadar iyi bir buluş ki umarım fiyatı çok çok artmaz ve umarım bu fiyatta kalır ve bizler de bunu her kış kullanabiliriz. Gerçekten aldığınızda asla pişman olmayacağınız bir balsam diyebilirim bunun için. Bu da onun bir başka versiyonu, yani nemlendirici versiyonu. Bebeklerinizin çok kuru cildi oluyorsa, eğer kışın çok pul pul oluyorsa derisi, bundan yine azıcık alıp uyguluyorsunuz ve o pullanmayı geçiriyor. Gerçekten hani şu iki kremi, özellikle şu göğüs balsamını bulduğunuz yerde alın. Ben bu gösterdiklerimden En uygun fiyatlı nerede satılıyorsa onu aşağıya mutlaka ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Son olarak da şunları göstereceğim size. Bu da bizim evin vazgeçilmez macunları. Bir tanesi vitamin macunu diye geçiyor şu. İçeriği o kadar güzel ki zaten bu markanın bütün çıkardığı ürünleri denemeye çalışıyorum. Fiyatları da gerçekten çok uygun. Bu macuna da mutlaka bakın. Günlük bebeklerime veriyorum. Bu da bizim için bir macun. Duymuşsunuzdur. Hatta ben de sizden öğrenmiştim. Udi Hindi macunu diye geçiyor. Öksürüğünüz varsa, geçmeyen öksürüğünüz, yine sizin de hırıltılarınız varsa, alerjiniz varsa gerçekten çok çok iyi geliyor. Mesela benim sabahları toz alerjim çok arttığı için bundan bir kaşık alıyorum aç karnına ve içerisinde hapşırmıyorum. Yani o kadar güzel bir şey ki gün içerisinde hapşırmayı en aza indirmesi. Yani ben ki hapşırmadan duramayan insan gerçekten bundan bir kaşık aldığım zaman çok çok iyi geliyor. Yine aynı şekilde bağışıklığı güçlendiriyor. Bir de Google'a Udi Hindi yazdığınız zaman iyi gelmedi hiçbir şey yok. Her şeye çok iyi geliyor. O yüzden buna da mutlaka bakın. Şimdi bunları toparlama vakti. Anlattığım bütün ürünleri aşağıya linkler kısmına bırakacağım. Açıklamalar kısmına da açıklamalarını yaparım belki zamanım olursa. Sizin için de çok çok iyi olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik sizi kocaman öpüyorum. Böyle yararlı, faydalı bulduğum şeyleri bir araya getirdiğim videolar paylaşmayı düşünüyorum. Eğer siz de beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.